Ha? Ha? Aa, cam kırılma sesleri. O sesler de ne? Ya gece gece tuvaletimi yaptırmadınız bana. Kesin var ya kız bebek senin işi. He? Kim var orada? Çık bakalım. Ah, havada kararmış. Hah, olamaz. Hırsız. Aa! Silah doğrulttu bana. Sen şimdi bittin. Ben seni polise şikayet edeceğim. Görürsün sen. Olamaz ya, kaçıyor. Bakayım eşyalarım yerinde duruyor mu? Umarım altınlarıma dokunmamıştır. Ah, altınlarım. Bütün altınlarımı almış. Kız bebek senin paraları. Eyvah. Hiç, hiç para yok. Bütün miraslarımızı almış. Sen şimdi bittin oğlum. Ben seni gidip polise şikayet etmez miyim? Koşun koşun çabuk. Gecenin bu saatinde evime hırsız girmiş ya. Bütün camlarımı kırmış. Tam hiçbir şeye dokunma. Hemen polise gidip onu şikayet etmeliyim. Koş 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 koş. Umarım bu saatte karakolda polis vardır. Hemen gitmeliyim. Koş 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 koş. Polis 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 hanım, polis bey. Polis polis. Çabuk çabuk yetişin.
Ay o sesler ne ya? Ne, ne oluyor ne oluyor? Gel Bercacığım, ne oldu?
Polis hanım, aslı polis. Birisi evime girdi, hırsızlık yaptı. Çabuk onu yakalayın. Evimden kaçtı. Çabuk olmalısınız. Gidiyordu. E, çizgili üstü, böyle yüzü gözü gözükmüyordu. Maskeli bir şeydi.
Ay eyvah, yüzü nasıl gözükmüyordu ya? Sizin oralarda kamera da yok. Hay Allah'ım, şu an bir şey yapamam ki. Dur bakayım etrafa bir bakınayım ben hemen çabuk çabuk.
Evet evet aslı polis, lütfen hemen bakın ya. Şu taraflara bir yerlere gitti.
Tamam, hatta arabasız gideyim daha iyi olur. Ben ne taraflara gitti Bercacığım?
Evimi soydu işte. İlk önce evimi soydu, sonra kaçtı gitti bu taraflara.
Ay eyvah, hiç kamera yok buralarda. Tatlım onu bulamayız galiba. Gecenin bu saati maskeli çizgili üstü birisi yok. Maalesef onu bulamam, çok zor.
Hı, nasıl ya? İyi de bütün altınlarımı almış, nasıl bulamazsınız? Ya bir sürü para veririm ama eğer onu bulursanız. Hiç param yok, bütün paralarımı almış.
Ay gerçekten yardımcı olmak isterdim ama etrafa bir bakınayım ben yine de.
Aslı polis ya, iyi olur lütfen yardım et bana.
Tamam tatlım, ben eğer onu bulursam hemen tutuklayacağım.
Of ya, bütün paralarım gitti. Ne yapacağım ben parasız pulsuz? Bakar mısınız? Ah, spor aletlerimi ne yapacak? Spor aletlerimi de almış. Of, sadece eşyalarım kalmış. Parasız pulsuz. Yarın da evimin kira günü. Kirayı da ödeyemeyeceğim. Kiram da oradaydı. Olamaz ya. Kirayı ödeyemezsem ev sahibim bu sefer kesin beni evden kovacak. Ne yapacağım arkadaşlar? Of of, parasız pulsuz kaldım. Kız bebek paralarını bile almış. Baksanıza hiç para yok. Ben birazcık oturup ne yapacağımı düşüneyim. <laughs> Geldim. Geldim geldim. Geldim Aslı polis. Heh, gördüm seni. Lütfen bana iyi haberler getirmiş ol.
Maalesef tatlım onu bulamadım ve gerçekten çok zor onu bulmak. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Büyük ihtimalle bütün paraların gitti.
Nasıl? Of, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Sokakta mı Kalacağım. Evimin yarın kira günü, evden kovacak ev sahibim beni.
Tatlım gerçekten yardımcı olmak isterdim fakat yardımcı olamıyorum. Kusura bakma, iyi günler.
Of ya, of ya. Parasız pulsuz kaldım. Bunlar nasıl polis ya? Aha, gerçekten fakir kaldım. Ne yapabilirim? Kiramı ödeyebilmek için dilencilik asla yapamam. Dilencilik çok kötü bir şey. Olmaz, dilencilik yapamam. En iyisi evimde kalan eşyalarımı satmaya çalışayım. Mesela bu koltuğu bir yıl önce almıştım. Tertemiz gördüğünüz gibi. Şöyle bir masam var. Bence bunları alanlar olur. Hatta ben bunları gidip insanlara satmaya çalışayım. Evet evet, televizyon kesin çok para eder. Şu lambamı da al. Şuradan da gülleri al. Oo, hatta gül bile satabilirim. Kesin çocuk görürsem de şu oyuncağı satmaya çalışacağım. Tamam, hadi gidelim bakalım. Hava da karardı ama yapacak bir şey yok. Yarın kira günüm. Kesinlikle para geçirme, geçmesi lazım elime. O yüzden bu oyuncakları kesin olarak satmam lazım. Bakayım etrafta insan görebilecek miyim? Of ya, kimse de yok ki, bu saatte kim olur? Hmm, parka bakınayım, parkta belki birisi vardır. Of, parkta da kimse yok. Hey, bu saatte niye kimse yok ki? Daha yeni akşam oldu. Aslında akşamları insanlar... Aha, işte bir tane kız. Hey selam, bakar mısın güzellik?
Ay merhaba, teşekkürler tatlım, o senin güzelliğin.
Ee, şey, benim bir tane böyle on bir Pro Max'im var. Almak ister misin?
Aa yok ya, bu çok eski. Ben on beş Pro Max kullanıyorum. Hatta on altı gelecek haftaya, onu alacağım babam. Ay, babam aldı bana.
Aa, ne kadar güzel ya. Şey, ne, ne güzel, hayırlı olsun. Ya, dur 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 dur. Peki masa ister misin? Bak çok güzel masalarım var böyle.
Ay yok ya, bunlar çok günlüstür. Modası geçmiş bunların.
Modası mı? Daha iki yıl oldu alalı.
Evet, bunların yeni modeli var bizim evde.
Of ya, peki e, gül ister misin? Sana gül versem?
Ay yok, bana sevgilim beleşe gül veriyor.
Hmm, vay be, beleşe gül ne güzel bir şey. Telefonu da istemezsin ya. Hiçbirini istemiyorsun öyle mi?
Ay yok yok, ben aa, asla almam böyle iğrenç şeyleri.
Sensin iğrenç.
Efendim tatlım, bir şey mi dedin bana?
Yok yok, tamam o zaman. İyi günler size. Ben en iyisi çıkayım gideyim. Şöyle şunları kırayım. Tamam, görüşürüz. İyi günler o zaman. İyi akşamlar.
Ay görüşürüz tatlım.
Of ya, kimseye bir şey satamayacak mıyım ben? Kokuştum artık, kokuştum parasızlıktan. Ne yapayım? E, o zaman gideyim şu dilencinin olduğu yerde birazcık oturayım. Burada insan bekleyeyim. Belki buraya birileri gelir. Buradan birisi geçerse görürüm ve ona eşyalarımı satmaya çalışırım. Bekleyelim bakalım. Elbet birisi gelir bu gece buraya. Şöyle şurada birazcık oturayım, bekleyeyim. He.
Hey kalk lan kalk kalk.
Ay, ay, ne oluyor ya? Siz de kimsiniz? Ne oldu? Niye vuruyorsunuz bana?
Kalk lan, burası benim yerim. Hayırdır sen burada niye, niye geldin? Yiyeceklerim nerede? Yiyeceklerimi çaldın sen benim. Gel buraya gel. Şimdi sana göstereceğim.
Hay, ne oluyor be? Ben bir şey yapmadım abi. Gerçekten bir şey yapmadım. Yemin ederim yapmadım. Almadım yiyeceklerini. Gel gel seni polise şikayet edeceğim. Görürsün sen şimdi.
Ah, polis mi? Ah, polisleri hiç sevmem. Seni gördüğüm yerde öldüreceğim. Bittin sen kızım.
Ben kötü bir şey mi yaptım ya? Allah Allah. Galiba o adamın yerine oturmuşum. Aha doğru ya, orası dilencinin yeriydi. Ha, dilencilik çok kötü bir şey zaten ya. Ben dilencilik yapmıyordum ki. Kalan eşyalarımı satıyordum kiramı ödeyebilmek için. Hah, of ya, oradan da oğlum. Aa geliyor. Hop kapıyı kapa kilitle. Tamam gelemez bundan sonra. Yukarı çıkayım ya. Allah Allah. Vallahi hiç iyi olmadı bu fakirlik. Ne yapayım? Yatayım. Yarın da ev sahibimle konuşurum. Yalvarla yakar. Bir şeyler yapmaya çalışırım artık. Kapı çaldı galiba. Bir bakayım kapıya. Aha, geldim. Bayağı da çalıyor kapı. Kim olabilir ki bu saatte? Geldim geldim. Allah Allah. E geldim diyorum ya. Bu kim ya? Ha, şuradan şöyle bakayım. Allah Allah. Bakayım bir dakika bir dakika. Göremiyorum ki. Birazcık sa sağ sol. A- Allah Allah. Hey kim o, kimsiniz?
Aç bakalım kapıyı Berca.
Aa merhaba, siz kimsiniz?
Berca geç bakalım. Şimdi kirayı ödeyemediği için bütün eşyalarını alıyoruz. Sonrasında evden çıkman şart.
Nasıl ya, durun durun. Ya ben ev sahibim gelecekti, onunla konuşacaktım bugün.
Maalesef artık bu evden çıkman gerek. Yoksa polisler gelip seni çıkartacak sonra.
Nasıl yani? Eşyalarımı eşyalarımı bırak eşyalarımı.
Bak polis gelecektir, çabuk çık.
Of of, ne yapacağım? Evsiz kaldım. <laughs> Duş alsaydım bari ya. Leş gibi kokuyorum. Of, ne yapayım? Evimin başında bekleyeyim o zaman şurada bir yerde. Ne yapacağım ben? Fakir fukara kaldım. Hayatımda hiç bu kadar parasız kalmamıştım. En iyisi bir işe gidip çalışmayı deneyeyim. Belki bir işe girip çalışırsam param olabilir. Hmm, nereye gidebilirim? Şurada bir dükkan var. Buraya gitsem, evet, dondurmacıda belki çalışabilirim. Ha? Dondurmacıda, hah, birisi var işte. Hmm, bir bakayım. Kolay gelsin abi. Çalışan işçi arıyor musunuz? Ben çalışmak istiyorum.
Hayır merhabalar, iyi günler.
Tamam. Peki hiç mi almazsınız? Part time falan da mı olmaz? Yarım gün çalışsam.
Hayır iyi günler.
Of, iyi tamam ya, gidiyorum. Burada hiç çalışan istemiyorlar. En iyisi bir gideyim McDonald's'a bakınayım. Şöyle hmm, McDonald's vardı sanki. Aa tamam. Burası pastacı, burası dondurmacı galiba. Şimdi dondurmacıya gidip sorayım. Dondurmacı kesin beni alır işe. Ben tatlı bir kızım çünkü. Beni alırlar diye düşünüyorum. Hey merhaba abi, kolay gelsin. Ha? Ee, burada kimse yok.
Ay burada ne kadar insanlar var ya.
Nasıl ya, anlamadım. Sadece personel girebilir.
Eyvah, tamam tamam buraya girmeyeyim. Burada bir bekleyeyim, dondurmacı gelir belki. Hah, dondurmacı abi kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun.
Dondurmacı abi çalışan işçi arıyor musunuz?
Hayır lütfen, iyi günler.
Of, kimse istemiyor ya. Ne yapacağım ki ben şimdi? İş de bulamadım. <laughs> En iyisi bugün şu çocuk parkında uyuyayım. Çocuk parkında kimse bana bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Şöyle şurada kıvrılayım yatayım. Yarın ola hayrola. <laughs> Yarın bakarız artık. <laughs>
Anne, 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 anne.
Bu nasıl rüya ya? Ah, ay bunlar da kim? Vay, zengin insanlar gelmiş.
Hey oğlum, o senin annen değil. Hadi gel evimize gitmemiz lazım artık.
Aa, baba istemiyorum. Annemi istiyorum. Anne, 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 anne.
Ha? İyi misin çocuk, ne oldu? Ben senin annen değilim.
Anne, anne.
Ay ne oluyor ya? Şey yanlışlıkla oldu herhalde.
Oo, oğlum ya. <gasps> Hanımefendi kusura bakmayın. Benim oğlumun annesi e, bir on sene önce vefat etti de.
On sene mi? İyi de çocuk beş yaşında. Nasıl oluyor ki bu?
Oh, ona boş verin ya. O biliyorsun. Siz eğer benim kraliçem olursanız, yani çocuğumun annesi olur musunuz? Size bir sürü para veririm, olur mu?
Ha? Bir sürü para mı? Nasıl yani? Bu, bu küçük altınların hepsi benim mi olacak?
Anne, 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 anne.
Aha. Oğlum, canım oğlum.
Anne yaşasın anne.
Evet, eğer teklifimi kabul ederseniz sizi şatoma götürürüm.
Şato mu? Seve seve. Evet evet, tabii ki de çocuğun annesi olurum. Seve seve olurum. Çocuk çok tatlı.
Anne yaşasın annem, annem, annem.
<laughs> Canım oğlum. Canım oğlum benim.
Oley be, çocuğumun annesi var artık. Buyurun buyurun, sizi şatoma götüreceğim. Artık siz de benim kraliçemsiniz, yani çok zenginiz.
Ne? Nasıl yani? Başka para var mı peki? Bunlar sadece yedi tane küçük altın. Bir sürü para gösterin. Öyle geleceğim.
Tamam buyurun gelin. Bakın bir, bir sürü bir sürü var.
<gasps> Vay be, bir sürü altın. Arkadaşlar galiba benim şansım yaver gitti. Galiba ben artık zengin oldum. Bakın bir sürü param var. Fakir hayatından kurtuldum. Kendime artık ev bile almama gerek kalmayacak. Çünkü sarayımız var galiba. Hadi evimize gidelim o zaman.
Hadi hayatım evimize gidelim.
Anne evimize yaşasın annem, annem yaşasın anne.
Yaşasın be, artık zenginim. Bakalım evimiz nasıl bir ev? Eğer sizler de evi merak ediyorsanız, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm sizleri. Bay bay.